Annesi evsiz bir adama bir parça sıcak ekmek verdiği için işten kovuldu. Ama haftalar sonra bir kapı tıkırtısı her şeyi değiştirdi. Annesi on sekiz yıl aynı fırında çalıştı. Mahallenin köşe başındaki fırında on sekiz yıl çalıştı. Kurabiyeler yapar, öğrencilere bir kurabiye fazla koyardı çantalarına. Herkes onun iyiliksever olduğunu bilirdi. Onun için ona melek diye seslenirlerdi. Sessizce kalpten her çocuğa bir kurabiye fazla koyardı. Kimin susamlı sevdiğini, kimin tarçın istediğini, kimin tuzlu kurabiye sevdiğini bilirdi. Mahalledeki bütün müşterileri tanırdı. Ona göre davranırdı. Yine bir gün fırını o kapatacak. Herkes gitti. Sadece gencin annesi kaldı. Tam toparladı ortalığı, kapıyı tam kapatırken fırının önünde üstünde epey bir yıpranmış bir mont, yaşlıca bir adam kucağında yorgun, sessiz bir köpekle oturuyordu. Kadın hiçbir şey sormadı. Rafta birkaç tane ekmek kalmıştı. Sabah onlar çöpe atılacaktı. Çünkü sabah bayat olacaktı. Bir tane ekmekten aldı, soru sormadan direkt evsiz adama uzattı. Alın dedi. Hala sıcak dedi. Ekmeği aldı ve dükkanı kapattı gitti. Sabah yeni başlayan yönetici onu işten attı. Herkesin önünde eli daha hamurlu unluyken işten çıkarttı kadını. Şirketin politikası böyle dedi. Sizi çıkartmak zorundayım dedi. Ağladı kadın. Biliyorum dedi, doğrusu bu. Kuralları çiğnedim. Ama o adamın açlığını da dayanamazdım dedi. Yağmurda yürüdü, eve geldi. Oğlu annesini gördü. Hem yağmurdan hem gözyaşından ıslanmıştı epey bir annesi. Üzgündü. Morali de çok bozuktu. Artık evinde komşulara ekmek yapmaya başlamıştı. Ama her sabah söylenip duruyordu. Ben sabahları fırının kokusunu özledim. on sekiz yıl çalışmıştı, kolay dile kolay. on sekiz yıl boyunca aynı yerde çalışıp birden oradan çıkartılmış olmak epey bir ağır ve zordu. Özledim fırını diyordu. Komşularına ekmek yapmaya devam etti. Ta ki bir gün yağmur gök delinircesine yağıyordu. Bardaktan su boşaltırcasına gökyüzünden yağmur akıyordu. Kapı çalındı. Kapıyı açtılar. Bir de baktı ki genç bir adam yağmurda sırılsıklam.
Kapıyı açtı. Buyurun dedi. Babama sıcak ekmek veren kadın siz olmalısınız dedi. Babanız dedi kadın. Babam dedi, veterinerdi. Ama sonra hayat onun her şeyini elinden aldı. Her şeyi unuttu dedi. Bir tek son aklında kalan sizin ona sıcak ekmek verdiğiniz dedi. Ama sonuna kadar dedi hatırladı. Her şeyi anlattı ekmeği verdiğinizi. Şimdi ben babamın anısına bir fırın yaptırmak istiyorum, açtırmak istiyorum dedi genç adam. Ama bu fırın sizin olmalı diye düşünüyorum. Siz bunu sonuna kadar hak ediyorsunuz dedi. Bir fırın açtı mahallede, fırını kadına verdi. Şimdi kadın yine aynı mahallede fırını işletiyor ve kendi fırını. Kapının önünde bir sepet, içinde birkaç tane ekmek. Üstünde bir not var. Bu ekmek evsiz ve parası olmayan aç insanların içindir. Karnın açsa alabilirsin. Paran yoksa ekmekten alabilirsin. Evet, kadın oturup ağladı. Yaptığım iyilik geri döndü diye. İyilik kaybolmaz. Evet, yapılan iyilik kaybolmaz. Yeter ki iyilik yapmaktan vazgeçmeyelim. Ne demiş atalarımız? İyiliği yap, denize dök. Balık bilmezse Halik bilir. Malik bilmezse Halık bilir. Balık bilmezse Yaradanı bilir. Yeter ki biz içimizden gelerek iyilik yapmaya devam edelim. Hayır yapmaya devam edelim. Her şeyin bir karşılığı var ve mutlaka bir gün gelir bizi bulur. İyiliğimiz de, yaptığımız kötülük de, iyilik de bir gün gelir bizi bulur. Yaradan yaptığımız iyilikleri unutmaz. İnsanoğlu unutabilir. İnsana bir iyilik yaparsın unutabilir. Ama Allah unutmaz. Onun karşılığını mutlaka bir gün verir. Allah'a güvenin. Allah asla zalim değildir. Asla haksızlık yapmaz. Hikayeyi beğendiysen bu tür hikayelerin devamı için beni takip eder misin? Kanalıma abone olup videomu beğenim yapıp yorum yaparsan sevinirim. Sen beğenirsen, sen yorum yaparsan ben anlatmaya devam ederim. Teşekkür ederim.